Hoş kalın, hoşça kalın. Ne güzel sizleri burada görmek, can can olmak, sizleri hissetmek. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hacı Bektaş Veli bir ulu ağaçtır. Hacı Bektaş Veli bir davettir. İnsan olmaya ve insan kalmaya bir çağrıdır. Onun yolu baskıyla, korkuyla değil. Onun yolu sevgiyle, saygıyla ve bir olmanın yoludur. İri olmanın yoludur. Diri, diri olmanın yoludur. Geçtiğimiz hafta itibariyle Orta Doğu'nun bir kez daha zulüm ve acıya, gözyaşına boğulduğu bu günlerde Hacı Bektaş Veli'yi anlayıp hissetmenin her şeye rağmen içimizi umutla ve cesaretle dolduracağına inanıyorum. Çok uzun zamandır büyük acılar yaşayan, büyük bir zulme karşı mücadele eden Filistin halkının bir an önce barışa ve tüm haklarına kavuşmasını diliyorum. Eşitliğin, adaletin hakim olduğu, kardeşçe bir hayat özleminden asla vazgeçmeyeceğiz. Bizi bölmek, düşmanlaştırmak ve başkalaştırmak, kutuplaştırmak, ayrıştırmak için yürütülen tüm çabaları boşa çıkartacağız.